Arkadaşlar, bugün Asya doktor olmuş. Asya doktor mu oldun sen?
Hı hı.
Ne yapacaksın? Hasta mı muayene edeceksin?
Hı hı.
Oo, önlük de giymişsin.
Ona.
Ne kadar güzel görünüyorsun böyle.
Ona.
Ne yapacaksın? Şimdi hastaları gelecek, onları muayene mi edeceksin sen?
Hı.
İğne yapacak mısın onlara?
Hı hı.
Hadi bakalım.
Yeni yapmadım.
Hadi bakalım. Şimdi ilk hasta geliyor galiba.
Evet. Gel.
Merhaba doktor hanım. Ben çok hastayım. Çok öksürüyorum. Belim de ağrıyor. Bir muayene olmaya geldim size. Bana yardımcı olur musunuz lütfen?
Tamam, şöyle geç.
Tamam, buraya oturdum ben doktor hanımcığım.
Niye buraya oturmuyorsun?
Çok ağrım var. Oraya mı oturayım? Oraya oturayım doktorcum. Çok ağrım var. Sırtım ağrıyor. Halsizim, midem bulanıyor. Ne yapalım?
Şöyle yatın.
Yatayım mı? Şöyle yatayım ben. Tamam, ne yapacaksınız? Sırtımı mı dinleyeceksiniz? Oh, çok halsizim, çok halsizim.
Ateşini ölçeceğim.
Ateşimi mi ölçeceksiniz? Hemen şöyle yapayım. Şöyle koyayım ben doktorcum.
Dur ben yapayım.
Tamam, sen yap. Oo, kaç ateşim doktor? Çok ateşim var, çok çok çok.
<laughs> Çok ateşim varmış.
Evet, çok ateşim var. Ne yapacağız şimdi doktor? Çok hastayım. Çok fenayım.
Şunu açayım.
Doktor beni iyileştir doktor. Ne yapıyoruz şimdi doktorcum?
Neler? Şunu açar mısın?
Açayım doktorcum. Hop, şöyle sana yardımcı olayım. Ee, pardon doktorcum, pardon. Çok hastayım ya. Ondan döktüm biraz. Ne yapacaksın şimdi?
İğne.
İğne mi yapacaksın bana?
Hı?
Aman Allah'ım. Acıyacak mı peki doktorcum?
Hı hı.
Ay, çok korkuyorum ama ben iğneden.
Korkma.
Acıtmayacak mısın?
Hı hı.
Gerçekten mi?
Evet.
Azıcık.
Bak ben bile korkmuyorum.
Hmm, ama sen doktorsun, korkmaman normal. Ama önce acaba bir sırtımı mı dinlesen?
Bak acımıyor.
Hemen iğne yapmasan mı? Ağrı kesici mi yapacaksın bana?
Şöyle açayım.
E hadi yap bakalım. Hadi yap doktor, korkmuyorum, bekliyorum. Au! Au, çok acıdı.
Ben yapmadım.
Ama ben çok korktum, hemen acıdı. Au! Uu!
Korkma.
Korktum ama çok korkuyorum doktorcum.
Bir daha yapayım.
Bir daha mı?
Korkmayın.
Tamam, korkmuyorum hiç. Ay evet, senin elin ne kadar hafifmiş doktorcum ya. Hiç acımadı bu defa. Çok teşekkür ederim. Şimdi bu benim ağrılarımı geçirecek mi doktorcum?
Hı? Şimdi hayır.
Ağzımı mı? Aa, aa, aa. <coughs> Şişmiş mi boğazım doktorcum? Hmm, şimdi ne yapacağız? Sırtımı mı dinleyeceksin acaba?
Ben şimdi şuraya koymuştum.
Şu mu acaba doktorcum?
Aa, yok bu. Bakın.
Hı. Gene mi ağzıma bakacaksın?
Hı?
Aa, aa, aa.
Şimdi
Evet, şimdi ne yapıyoruz doktor? Aman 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 aman. Çok ağrım var. Ay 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 ay. Doktorcum çok ağrım var. Çok soğuk su içtim galiba.
şuralarda bir şuralarda bir yerde benim iğnem vardı.
İğnen var. Gene mi iğne yapacaksın doktorcum bana burada? Ay aman Allah'ım, çok ağrım var. Çok ay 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 ay. Ay çok su içtim ondan mı acaba? Soğuk su içtim, dondurma yedim, ondan hasta olmuş olabilir miyim doktorcum?
Evet.
Hmm, ne yapmak lazım?
Lollipop yedin mi?
Evet, onlardan da yedim. Çok yiyorum böyle, o hepsinden yiyorum, hepsinden yiyorum. Çok mu yemişim acaba?
Şimdi
Gene mi iğne yapıyoruz? Sırtımı dinlemeyecek misin doktorcum? Bak <coughs> öksürüyorum da, çok fena öksürüyorum.
dinleyeceğim. Bak benimki acımıyor.
Evet, seninki acımıyor artık, iğneye alıştım ben. Sen habire iğne yapıyorsun doktor.
Dur benim elim çok hafif.
Aa, au. Ay evet tamam oldu.
Dur daha yapmadım ki.
Daha yapmadın mı?
Şöyle.
Hadi bakalım, yap bakalım iğne. Kolumu mu açsam acaba? Şöyle şöyle açtım kolumu.
Ben de bilmiyorum.
Hop. Ay geçti. Evet, çok güzel iğne yaptın doktorcum. Çok teşekkür ederim.
Evet benim.
Ama şimdi sırtımı dinlesen mi acaba?
Hı. Gözüne bakayım.
Gözüme bakacaksın. Neyle bakacaksın? Kulağıma mı bakacaksın acaba?
Yok gözüne.
Gözüme gözüme bak.
Buna.
Bak onunla gözüme bak. Hmm.
Bakamadım.
Bakamadın mı?
Çok.
Şimdi ne yapacağız doktorcum? Ne yapacağız, ne yapacağız? Çok merak ediyorum. Ne yapacağız?
Bir daha ineyim.
Olmaz, bir daha bir daha yine olmaz. Yani olmaz doktorcum. Tansiyonumu falan ölçsen benim. Sürekli iğne olmuyor değil mi?
Hayır.
Ama bir de tansiyonumu ölç. Aa, bununla ne yapıyorsunuz siz doktor? Bununla ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsun bununla? Ne yapıyorsun? Bununla bak mesela.
Buraya takıyorum.
Evet, bununla tansiyonumu ölçebilirsin doktorcum.
Tamam, nereye?
Kolumdan tansiyonumu ölçeceksin.
Dur şuraya.
Hop. Evet, taktım doktor.
Şimdi şuradan iğne.
Evet, sık bakalım tansiyonum kaçmış doktor.
Şimdi iğne.
Oo, çokmuş doktor tansiyonum benim ya.
Şimdi onun üstüne de iğne.
Gene mi iğne? Hep iğne, hep iğne. İğneci doktor oldun sen.
Hı hı.
Evet, iğneci doktorsun sen.
Hayır, onu tak.
Bunu takıyorum.
Yes. Acımaz.
Tamam, taktım doktor.
Daha hafif.
Oh.
O daha hafif.
Oh. Oh. Evet, hafifmiş. Şimdi ne yapıyoruz? Sırtımı dinleyecek misin doktorcum? Artık o iğneyi bırakalım da sırtımı dinle, ne dersin?
Dur, bunları yapıp sana yine yapacağım.
Tamam. Sırtımı mı dinleyeceğiz? Ne yapacağız şimdi doktor?
Ağzına.
Ağzıma bakacaksın. Aa, ne göremedin acaba? Ne göremedin acaba? Kocaman açıyorum. Ama doktor. Aa, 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 aa. Şişmiş mi ağzım doktor? Boğazım mı şişmiş?
Hayır.
Çok mu şişmiş?
Hayır. Dişlerim çürümüş.
Evet, dişlerim çürüdü. Neden? Çok şeker yiyorum çünkü, değil mi?
Hı hı.
Evet, bir daha çok şeker yemeyeyim ben doktorcum.
Ben
Ne yapacaksın şimdi? Ateşimi de ölçtün. Bir de artık benim sırtımı dinlesen, kalbimi dinlesen mi acaba? Çünkü benim kalbim böyle küt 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 atıyor, duracak gibi doktor. Böyle ay, nefes alamıyorum. Nefes alamıyorum.
bunun üstüne iğne yapacağım.
Habire iğne yapıyorsun doktorcum. Sen nasıl doktorsun ya? Ağlayacağım ben ama. Tamam hadi bak, bunu takmışsın. Sırtımı dinle artık.
Hı. Bir de iğnemi aldım.
Bir de iğneni al. Ben habire iğne oluyorum. Habire iğne oluyorum. Bir daha asla soğuk şeyler yiyip içmeyeceğim. Çünkü sen bana hep iğne yapıyorsun.
Evet. Çünkü ağzım çürümüş, şişmiş ve çürümüş.
Şişmiş. Anladım. Ve çürümüş ve kötü olmuş ve ben çok hasta olmuşum doktorcum. Her tarafım ağrıyor.
Nereni yapayım?
İğneyi mi? Artık nereme istiyorsan koluma yap.
Yok, bacağını
Bacağıma yap o zaman doktor.
yapayım.
Nereye yapacaksın? Oo, wow, wow.
Dur, daha yapmadım.
Yaptın mı? Oh.
Hayır, benim daha bir daha yapayım.
Oh. Hadi bir daha yap bakalım.
Bak şimdi.
Susadın mı?
Evet, çok susadım.
Benim şurası su içme.
Ha, iğnende su içme yeri mi var senin doktorcum? Sen ne güzel bir doktormuşsun öyle. Ay gömleğin de pek güzelmiş.
Evet.
Kalemlerin de bir sürüymüş. Sen ne kadar güzel bir doktormuşsun böyle. Ama benim sırtımı hiç dinlemedin. Çok güzelmiş. Evet doktorcum, şimdi bir de sırtımı dinle, iğne yaptı.
Elim daha hafif.
Evet, çok hafifmiş. Hiç acımadı. Harika bir doktorsun. Ağrılarım geçiyor bile. Doktorcum, sırtımı dinleyecek mi artık?
Hı hı.
Hadi bir dinle boynumda.
Neyse.
Hı.
Bununla mı yoksa bununla mı? Hangisini yapayım?
Bu daha güzel sanki.
Pembe mi?
Evet.
Tamam.
Ana. Tamam. Hadi benim sırtımı dinle doktorcum. Evet. Önce buramı mı dinleyeceksin, sırtımı mı? Sırtımı. Ne yapayım, öksüreyim mi doktor? Öksürmeyeyim mi? Hmm, peki ne yapayım? Kalbimi de dinleyecek mi? Böyle çünkü böyle küt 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 ötüyor.
Şimdi, şimdi sana bir
Evet.
ilaç
İlaç yazacaksın. Tamam doktorcum.
açayım. Nerede?
Kalemini mi aradın doktorcum?
Hı?
İyileşeceğim mi doktor? Neden böyle olmuş benim boğazım?
Çünkü çok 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 şeker yemiştim.
Çok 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 şeker yediğim için dişlerim ve boğazım acımış. O da beni halsiz mi yapmış doktor?
Evet.
Hadi bakalım. Ay aman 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 aman. Çok ağrım vardı ama biraz iğne yapınca geçti doktorcum. Çok teşekkür ediyorum ben sana. Sen ne kadar iyi bir doktorsun böyle.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Ben sevgili doktorum.
Evet sevgili doktor, çok tatlı bir doktormuşsun. Bundan sonra iyileşmek için hep sana geleceğim ben.
Tamam.
Tamam mı? Tamam. İlaçlarımı ver de ben gideyim artık. Sırada hastalar bekliyor çünkü.
Tamam.
Tamam mı?
Bitti benim muayenem değil mi?
Hı hı.
Hadi bakalım. Çok teşekkür ederim doktorcum.
Al.
O senin galiba, şuraya koyalım. Sen bana ilaç yazdığın kağıdı vereceksin galiba.
Tamam. Neredeydi?
Hah, oydu. Evet. Reçeteyi koparamıyor musun doktorcum? Şuradan mı koparsak acaba? Ay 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 ay.
Kim?
Evet, tamam. Tamam tamam tamam.
Şu an.
Şurası görünüyor doktorcum. Ben bunu alayım. Bu ilaçları alıp içince iyileşeceğim mi ben doktor?
Hı hı.
Ay çok teşekkür ederim. Çok tatlısın doktorcum. Bundan sonra ben hep sana geleceğim, tamam mı?
Tamam.
Çok öpüyorum sizi. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.
Ben de yapıyorum.
Merhaba. Evet Asya'cığım, ilk hastanı muayene ettin. Nasıldı?
Güzel.
Ne yemiş, ne yapmış, neden ağrıları var hastanın?
Şeker.
Çok mu şeker yemiş?
Hı hı, ben de bir lollipop yiyeyim.
Sen de lollipop mu yiyeceksin? Tamam, ye bakalım. Peki hastana çok mu iğne yaptın, ne yaptın?
Çok iyi yaptım.
İyileşecek mi?
Hı hı.
Peki bize arkadaşlara bir hoşça kal de istersen kapatalım.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Yorumları yazmayı da unutmayın.
Evet, bizi beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.